Ben Gazi Efe. Bugün sizlerle birlikte video çekiyorum. Yanımda hiç kimse yok. Görkem sesi geliyor mutfakta da. En son şimdi nereye gitmiştir? Arkadaşlar özür dilerim, biraz erken başladım. Biraz erken başladım oyuna. Çünkü arkadaşlar bir daha P U B G videosu çekmeyeceğim artık ya. Sinir bastı tepeme. Tabletim donup duruyor. Gerçekten bugün elimden bir kaza çıkacak. Tabletimi çarpacağım. Şurada bir tane adam görmüştüm ben, kaçtı gitti. Ben videoyla uğraşırken. Ya bir yerden adam gelmiş. Şu tepeden gelmiş. Şu evin içine girmiş deve. O zaman gitmiştir o. Ben ne zaman uğraşırken video. Gitmiştir o. Baksana canım azalmıştı. Bir canımı doldurayım fırlayayım. Neyse ya. Şöyle içini bakmam lazım benim. Canım çok çok az. Ya benim tabletim gerçekten bugün bir şeyler oluyor. Anlayamıyorum. Ya bir abi ya gerçekten tabletim bir şey oluyor. Nereye gidiyor? Ses geliyor. Tamam. Gözümüzde ne olmuyor bizim ya. Şöyle içini gez, gez, gitmemiz lazım. O söylemedim. Söyleye Ay. Söyleyemedim. Oo. Ne buldum bir şey. Şunun üstünde bir doldu. Şurada bebek ağlıyor arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar annemin sesi. Bu ne? Ay! Kaç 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 şey geliyor. Ben çok uzağa gitmişim şeyle. Yüzüm gülünce güneş doğuyor. Hop. Bakalım arkamıza.
Kamile. Dur. Mutfağa geleceksin mi? Hadi gideceğim ben.
Oraya. Arkadaşlar. Evet gördüğünüz gibi içimizden geçti şey ya. Bir araba bulsaydık ben hızlı daha gider. Şuna uzaklaşmamız lazım bizim. Oradan geçeceğiz, oradan geçeceğiz. Şey olacak. Bravo gerçekten. Arabamız, araba bulmamız lazım. Şu yollarda iyi, iyi araba var.
İyi. Bir tane şey var. Araba. Ya gerçekten. Bravo artık ya. Koşsana ya. Koşmam lazım benim. Allah canım azalıyor. Arkadaşlar canım azalıyor. Azalıyor. İyice azalıyor artık. Bakayım şuradan. Oo, benim şuradan daireden çıkmam lazım. Aynı daireden son çıkan gibi. Ya. Benim şuradan bir çıkmam lazım ya. Adamlar iyi. O taraf gittiler. Ben, ben bir araba bulursam var işiniz bittiniz. Oo, ben öldüm kesin. Kesin öldüm ben. Yok yok iptal. Hayır iptal ya iptal. Ben kesin öldüm artık. Arkadaşlar. Kim sıkıyor bize?
Ya kitabı niye yırtıyorsun?
Biri sıkıyor bize. Nerede sıkıyor? Anne. Öldüm. Şurada araba var. Ben inşallah öldürmez. Şeyimi veremem. Şurada adam var bizim takımda. Yanımızda olsun. Ne olur ölmeyin. Yatarak gidiyoruz bir de ya. Hızlı gidelim. Allah ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Ben kesin öldüm. Yok ölmedim. Vallahi billahi ölmedim. Gerçekten ölmedim ben. Yok yok ölmedim ya. Görkem geldi. Görkem. Öldük. Hadi abicim şuraya kadar gidersek var ya olur. Öldük. O da eşya gitti be. Haram oldu gitti.
Şu. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız tabletim bir şey oldu. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Ama unutmayın.
Sizleri çok seviyorum. Herkese bay bay. Görkem bay bay de.
Unutun.
Ben bu bir şey söyleyeceğim. Hadi. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Burada elli bin like gelsin. Patlatın, yapıştırın tokatlara. Hadi bakayım arkadaşlar. Hadi hepinize bay bay.